Kahvaltıda ne yapıyorsun?
Helva ve puri. Nandini ve Veer'in helva ve puriyi çok sevdiğini söylemiştin. Ben de onlara helva ve puri yapmaya karar verdim.
Vay canına, harika yapmışsın. Hadi ben de sana yardım edeyim.
Ne? Sen yemek yapmama yardım mı edeceksin?
Evet, bunda büyütülecek ne var ki? Hem çocuklarımla aramı düzeltmek için bunu yapmak zorundayım, değil mi?
Tamam peki. O zaman başlayalım mı?
Tamam, hadi başlayalım. Sütü ver.
Vay canına. Baksana, helvanın ne kadar lezzetli olduğunu kokusundan bile anlayabiliyorum. Göreceksin, bu helvanın tadı onların kalplerini eritecek. Sonra da Nandini, Veer ve senin aran aynı bu helva gibi tatlı olacak. Buna inan, olur mu?
Keşke bu gerçek olsaydı.
Tabii ki gerçek olacak. Hadi. Ben şimdi hemen purileri yapacağım ve kahvaltı hazır olacak.
Vay canına. Helva ve puri kokusu alıyorum. Herhalde babaannem Vir'le benim en sevdiğimiz kahvaltıyı hazırlıyor. Hemen gidip ona teşekkür edeyim.
Nandini, sen... Virendra bugün Veer ve senin için sevdiğiniz yemeği pişiriyor. Helva ve puri. Gördün mü? Babanız en çok sevdiğiniz şeyleri hala hatırlıyor. Hem neden hatırlamasın ki? Sonuçta ikinizi de çok seviyor.
Ama o satılık gelin geldikten sonra Sakshi'nin resmini duvardan kaldırdı. Ve yerine kendi resmini koydu.
O satılık gelinin kaldırdığı resim nerede biliyor musun?
O resim yanıp kül oldu. O kadın Virendra'ya söyledi ve Sakshi'nin bütün resimleri yakıldı. Ve Virendra buraya o satılık gelinin resmini koydu. Bu olay olduğu gün Sakshi öyle ağladı ki, o kadar üzüldü ki onu öyle görmeye kalbim dayanmadı.
Aa, gerçekten mi? Bunu özel olarak bizim için mi yaptı? Vay canına muhtar. Çok mutlu oldum. Hadi, gelin birlikte kahvaltı edelim.
Hadi, seni yemek masasında bekliyorum.
Gerçekten mi Nandini? Sen babanla birlikte kahvaltı mı etmek istiyorsun?
Tabii ki. İstemez miyim? Hem de çok istiyorum. Hadi.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Otur baba. Hadi millet, bugün kahvaltıda benimle Vir'in en sevdiği tatlı var. Helva ve puri.
Peki bu muhteşem görünen, harika kokan, bu lezzetli mi lezzetli kahvaltıyı kim yaptı?
Muhtar yaptı babaanne. Biliyor musun babaanne, Muhtar V ile benim neleri sevmediğimizi hala hatırlıyor. Ve bunu öğrendiğimde çok mutlu oldum. Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam bile. Çok mutluyum. Hadi ama yesenize. Bu helva değil, zehir, zehir bu. Annemizi gözyaşlarına boğan zehir. Bu satılık gelinin kurnazlığı ve muhtarın utanmazlığıyla hazırlanan bir zehir. Senden nefret ediyorum, nefret ediyorum. Sen hala şu satılık gelinin etkisi altındayken bize yaklaşmaya çalıştıkça biz senden daha da uzaklaşacağız. O yüzden mesafeni korusan iyi olur. Anlaşıldı mı? Ne yazık. Baksanıza resim mahvoldu. Şimdi ne olacak? Ne yapacağız? Evet.
Sakshi buna o kadar çok üzüldü ki. Çünkü Virendra bütün bunları o satılık gelinin emriyle yaptı.
Muhtar! Sırf o satılık gelinin resmini duvara astın diye onu evin hanımı yapamazsın. Bu köyün muhtarının eşi bizim annemizdi. Ve her zaman öyle olacak. Beş para etmez satılık gelin asla yerini alamayacak.
Gidelim.
Hadi bizi yakala Priyashi abla.
Tabii tabii, sizi hemen yakalayacağım.
Hadi yakala bizi.
Hadi
Yakala. Priyashi abla yakala.
Buradasınız biliyorum. Durun. Yakaladım sizi. Sen dilini mi yuttun? Neden beni durdurmadın? Baksana seni yakaladım.
Çünkü beni yakalamanı istedim.
O da ne demek?
Ah, özür dilerim. Yani aslında demek istediğim benim...
Deli. Hadi Çoyumanas.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.